Cumhurbaşkanı iki bin yirmi beşi aile yılı ilan etti. Ve Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı da bunun bir logosunu <laughs> yayınladı. E, logoda da biz e, önde duran üç çocuk olduğunu, arkada da e, bir kadın ve bir erkekten oluşan bir ailenin e, ve e, kadının e, ve çocukların erkeğin kollarının himayesinin altında olduğunu gördüğümüz logodan aslında aile yılından ne anlatılmak istendiğini anlamıştık. Yeniden üç çocuk söylemine geri dönüldüğünü ve e, erkeğin, babanın aileyi korumakla, himayeyle görevli olduğunu bu logodan da ve sonrasında gelen teşviklerden de e, görmüş olduk. iki bin yirmi dörtte e, en fazla kadın cinayeti verisine ulaştığımız ve bu kadınların ailenin içinde erkekler, özellikle de kocaları tarafından öldürüldüğünü gördüğümüz e, bir yıl oldu maalesef iki bin yirmi dört. Sadece kadınların değil, aynı aile içinde otuz üç tane kız çocuğunun da öldürüldüğünü ve otuz üç kız çocuğunun yüzde yetmiş beşinin yine aile içinde öldürüldüğünü gördüğümüz bir yıl oldu. iki bin yirmi beş aile yılının ikinci ayı Şubat ayında biz on altı kadının erkekler tarafından öldürüldüğünü, yirmi bir kadının da şüpheli şekilde öldürüldüğünü gördük. İçişleri Bakanlığı, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı kamu spotu gerçekten yapmak istiyorsa bu kamu spotlarında kadınların eşit bireyler olduğunu, medeni haklarının olduğunu, medeni yasanın korunacağı yönünde gerçekten insanlara faydası olacak videolar çekebilirler. altı bin iki yüz seksen dört sayılı ailenin korunması, kadına yönelik şiddetin önlenmesi hakkındaki kanunu aslında çok net. İstanbul Sözleşmesi'nin dayanak kanunuydu. İstanbul Sözleşmesi'nden sonra iç hukukumuzda çıkmış bir kanun ve her gün ne kadar tartışmaya da açılsa hala kadınları koruyor. Kadınlar bu yasal süreçleri başlatmakta imtina etmesinler. altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun kapsamında şiddet görmüş olmaları lazım değil. Söylediğiniz gibi şiddet görmeden önce koruma mekanizması olarak da kolluğa, savcılıklara, baroların kadın hakları merkezlerine ulaşarak bu tedbirlerin alınmasını, uzaklaştırma kararlarının, silah varsa silaha el konulmasının, kadınların sığınma evlerine yerleştirilmesi gibi hızlıca yapılması gereken düzenlemelerin yapılabileceğini ancak hemen bir yargı makamına başvurmaları gerekmektedir. Aynı şekilde şiddet gören kadın da hem ceza kanunundaki cezalandırmalar için savcılığa başvurabileceği gibi yine altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanundan faydalanabilir, e, gerekli tedbirlerin alınmasını sağlayabilir. iki bin yirmi beş aslında aile yılı değil, kadın yılı e, olmalıydı. E, Kadınların hep birlikte eşit yaşayabileceği, eşit dünyayı, haklarından, hayatlarından ve hayallerinden vazgeçmeden yaşayabileceği bir dünyayı hep beraber kurabiliriz.